Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Birkaç gündür video çekemedim. Tam videoya başlıyorum. Gürültü, araba geçiyor. Birkaç gündür video çekemedim arkadaşlar. Bahçe işlerimiz vardı. <clears throat> Şöyle bir güzellikleri göstereyim size. Şu kalançolara bakın arkadaşlar, ne kadar güzel. Kalançolarım biraz susamış galiba. Evet, burada da bebekler var. Bakın böyle pıtır pıtır yavruladılar arkadaşlar. Burada da böyle at kuyruğu, değişik isimleri var arkadaşlar. Şu da bayağı kızarmış. Bu da bordo rengini alacak, mosmor olacak. Burada da melakolar var. Ve domates bitmiş. Melakolar da bayağı çoğaldılar arkadaşlar. Birkaç saksıya daha ektim ama. Şurada bu kısım da açtı. Kırmızı kırmızı, pembiş pembiş. Graptolarım da çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şunlara bakın. Burada bu güzellikler. Fred. Çeşitli bitkilerim arkadaşlar. Renklere bakın. Bir tane kuş tüyü gelmiş ama. Bu da sarı olandan arkadaşlar. Bu da Fred Ives. Evet, şu güzelime bakın. Rengarenk. Falçata, baldiler. Gümüş kaşığım da güzelleşti arkadaşlar, bakın. Bu da aynıyım. Farklı bir türü. Bu da aynıyım. Şu da. Bundan bir tane küçük varmış arkadaşlar, açtı. Şurayı pek fazla göremiyorum. Uzakta kaldığı için. Şöyle göstereyim size. Şöyle Evet arkadaşlar. Bunlar yeni kızlarım. Lavelle Rose. Bunlar arkadaş hediye koymuş içine. Bunlar jeliler. Teşekkür ederim arkadaşıma da hediyeleri için. Şöyle arkadaşlar. Evet, bu acıalisler bayağı bir renk aldı arkadaşlar, bakın. Viktorlar. Burası da Nurdan arkadaşımdan gelen bitkilerim arkadaşlar. Buraya aldım, topladım hepsini. Bura Nurdan'ın hediyesi olanlar. Nurdan'dan değiş tokuş yaptığımız bitkiler. Ben de ona hazırlayıp göndereceğim arkadaşlar. Pazartesi inşallah kargosunu yollarım, çıkarırım. Arkadaşım da benim gibi mutlu olur. Sevgiyle büyütür çiçeklerini inşallah. Evet. Böyle arkadaşlar. Şu kızım da sürekli bir yaz açtı arkadaşlar. Hala tomurcuklu. Hala çiçekli. Evet. Burası da böyle. Arkadaşlar. Bunlar satışta değil arkadaşlar. Üretimde. Üretiyorum. Kendim ürettikten sonra inşallah çoğalınca satacağım sizlere de. İsteyeni yollayacağım. Şuna bakın arkadaşlar, rengarenk. Clavatum. Şimdi bu tarafa geçtik.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Havai kök vermiş buradan kalançom. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, rengine. Maşallah. Maşallah, sübhanallah, hepsi birbirinden güzel. Çok seviyorum hepsini ya. Maşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Çiçek açacak. Bu da aynı şekilde. Çiçek. Çiçek sapı ama sanki oradan bebek olmuş gibi. Bu çiçek sapı da uzamış. Kendisi böyle. Bu da Serena galiba. Uyku yoncası arkadaşlar. Bu sarı açanı. Burada mensa var. Burada bunlar harika renk almaya başladılar. Ben kivi çok seviyorum arkadaşlar. Aynıyım kivi. Bu da e, suyonumuz. Birkaç tane böyle yanlarından almıştım arkadaşlar. Küçük küçük bebeklerini. Onlar da kök, kök vermeye başlamışlar. Bu da pikrozumuz. Evet. Değişik aranjmanlar. Bu da pıtırcık. Oya kızım benim. Oya. Bu da palyaçomuz. Trompette. Trompette yeniden arkadaşlar dallar vermiş. Yaprakları çoğalmış maşallah. Anaç bitkim. Evet. Burada da Acalis ailesi. Burası da Baldi ailesi. Bunlar da pıtırcıklar. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel pıtırcıklar. Burası da tütübanslar. Şöyle. Yağmur. Yağmur yağdığı için üzerine arkadaşlar leke yağmurdan olsun. Güzelleştirsin de lekeli olsun. Tozla yağmur birleşince böyle olmuş arkadaşlar. Şurasını çekemiyorum ama çok güzel.
Evet, gilvaretlerim var aşağıda. Onu da çekebilirsem, gösterebilirsem şu aradan size. Şöyle gilvalar. Arkadaşlar bakın burada kimler var. İsmi neydi bunun ya? İsmini yazarım arkadaşlar. Şurada pıtırcıklarım yine. Burada köklendirmeye aldığım bitkilerim. Yine pikrus renklenmiş bayağı bir. Burada köklendirmeye aldığım bitkilerim. Suyon. Burada değişik bitkilerim var. Sardunyalarım var. Böyle büyük aşkın gözyaşı. Ne kadar büyük bakın. Kocaman. Burada kaktüslerim var. Kaktüsler kış uykusunda arkadaşlar. Burada şöyle aynayımım var. Arkadaşlar beğenip yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı kalptir, yorumdur. Yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Evet, bu da büyük suyonum. Suyon firil. Evet, kravatımlar. Yine. Burası da böyle arkadaşlar. Korumaya, kış korumasındalar. Açık sera diyelim buraya artık. Yarı açık sera. Sera sistemi. Soğuk görmezler. Üşümezler. Titibansların bazıları burada arkadaşlar. Şu da değişik, farklı bir bitki. Moraran. Renge bakın. Evet, fireçik. Bayağı bir susamışlar. Sulama vakti gelmiş onları. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.